Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda sizlere Show Jumbo muhabbet kuşlarının özellikleri hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Kendi nezdimde nacizane bilgilerimi sizlere sunacağım. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bizleri sosyal medya hesaplarından takip ederseniz sevinirim dostlar. Ürünlerimizden de sipariş vermek istiyorsanız aşağıda bulunan WhatsApp hattından mağazamıza girip ürünlerimizi görüntüleyebilir, sepet oluşturup sipariş verebilirsiniz. Şimdi arka kamera geçip videomuza başlayalım. Dostlar şöyle kuşlarımızı yakından gösterirken Show Jumbo muhabbet kuşları hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Siz böyle bu bıcırıkları izlerken. Şimdi Show Jumbo muhabbet kuşları arkadaşlar standart muhabbet kuşlarına göre daha büyük ve gösterişli olan bir türdür. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Şimdi bu türün birkaç çatı altında detayları var. Onu belirteceğim sizlere. Biraz da şuraya geçelim. Ya da kapıyı açalım, daha güzel olur. Şimdi bu birkaç detaydan bahsedeceğim. Dostlar, Show Jumbo muhabbet kuşlarının fiziksel özellikleri 22 ila 25 santim arasında değişir. Standart muhabbet kuşlarının da bu boyutları 18 santim civarındadır. Bunu belirtelim. Ağırlık olarak 50 gram 65 gram arasında olabilir. Bunu da hayvanı besleme şeklinize göre değişebiliyor, onu da söyleyeyim. Standart muhabbet kuşları da genellikle 30-40 gramdır. Biz şu anda Show Jumbo muhabbet kuşlarıyla alakalı detaylandırmaya gidelim. Baş yapısı büyük, geniş bir kafaya sahiptir. Alın kısmı dolgun ve çıkıntılıdır. Şuradaki kuşumuz aslında buna bir örnek ama tepeli onu kovalayıp duruyor. Şöyle gösterelim. Tüy yapısı daha kabarık ve yoğun tüylere sahiptir arkadaşlar. Bu da onlara iri bir görünüm kazandırır ama aslında çok da iri değiller. Yani standartlarınıza baktığınızda arada 4 santim oynuyor. Gramaj olarak da 15-20 gram oynuyor. Gagası standart türlere göre arkadaşlar daha büyüktür ve güçlüdür. Onu da belirtelim. Yine şurada minnoşlar var. Ayakları daha kalın ve güçlüdür arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size.
Ve son olarak bu vücuda göre tabii ki ayakların sağlam durmalarını sağlar. Yani bu o yüzden daha iridir. Ve bunun dışında arkadaşlar kanatlar vücuda yakın ve uzun kanatlara sahiptirler. Şimdi show jumbo muhabbet kuşlarında bizim en sık gördüğümüz bu kanat yapılarında bozukluklar. Mesela bu kuş aşırı stresten ne yapmış? Kanatlarını tiftiklemiş. Bunun sebebi de yanından dişiyi ayırdığımız için olabilir. Şimdi kanat yapısı şöyle olması gerekiyor arkadaşlar normalde. Ama kuşlar irileştikçe, show jumbo boyutuna geldikçe maalesef kanatlarda sorunlar olabiliyor. Şimdi bu kuşların karakter ve davranış özelliklerine gelecek olursak daha sakindirler arkadaşlar. Standart muhabbet kuşlarına göre daha uysal ve sakin yapıya sahipler. Evcilleşmeye daha yatkınlardır arkadaşlar. İnsanlarla daha kolay iletişim kurabilirler ve eğitimleri daha kolaydır. Zeka seviyesi oldukça zekidir ve konuşma yetenekleri standart muhabbet kuşlarına göre daha gelişmiş olabiliyor arkadaşlar. Yani diğer kuşlara göre, yerli mutasyonlara göre daha zeka ve konuşma yetileri güçlü oluyor. Konuşma ve taklit yeteneği show jumbo muhabbet kuşları için standart türlere göre daha net ve anlaşılır şekilde olabiliyor arkadaşlar. Kelime dağarcıkları 100 kelimeyi aşabilir. Bu tamamen eğitime ve bireysel yeteneklere bağlıdır. Ses tonları daha kalın ve tok olabilir. Benim her zaman bir sözüm var. Muhabbet kuşları konuşmaz, sahibini taklit eder. Yani siz hayvana ne verirseniz kuş da size onu geri verir arkadaşlar. Beslenme ihtiyaçlarından bahsedecek olursak diğer türlere göre tohum karışımları, sebzeler, marul hariç arkadaşlar. Havuç, brokoli gibi meyveleri, sebzeleri verebilirsiniz. Elma gibi, armut gibi ürünlerden ayda çok az miktarda verebiliyorsunuz. Yumurta maması ve mineral blokları tüketmeleri bu show jumbo muhabbet kuşları için önemlidir. Onu söyleyeyim. Yani bunu sadece yemle besleyemezsiniz bu tür hayvanları. Gördüğünüz gibi bunlar daha yavru bu arada. Protein ihtiyacını yumurtalı mama veya özel besinlerden verebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, un kurdu verebilirsiniz. Bunu küçüklükten alıştırıp vermeniz gerekiyor. Bakım ve yaşam alanlarından bahsedelim. Kafes boyutu standart muhabbet kuşlarından daha büyük olmalıdır arkadaşlar. Yani standart muhabbet kuşunu siz böyle 40 santimlik bir kafeste besliyorsunuzdur. Eyvallah, ama bu kuşu en az 55-65 santimde beslemenizde fayda var. Tünek seçimi kalın ve rahat tutunabilmeleri için Kare veya oval tünekler tercih edebilirsiniz dostlar. Zeka gelişimleri için oyuncaklar kullanabilirsiniz evinizde tek kuş besliyorsanız. Ancak aşırıya kaçmamanız gerekir. Bunu da belirtmek istiyorum. Banyo olayına girecek olursak yazın havalar çok sıcak olduğunda haftada bir defa vermeniz tavsiye ederim. Yaşam süresi ortalama 8 ila 12 yıldır arkadaşlar. Ancak çok iyi bakılan kuşlar 15 yıla kadar da yaşayabilir. Yani 15'in üzerinde de yaşayabilir. Ama biz ortalamadan bahsediyoruz. Show jumbo muhabbet kuşları arkadaşlar gösterişlidir. Görünümleri ve sakin karakterleri vardır. Harika evcil kuş olabilirler. Evinizde show jumbo muhabbet kuşunu diğer normal muhabbet kuşlarına göre beslemeniz daha evcil ve harika bir gelişim yeteneğine sahiptirler. Eğer beslemek istiyorsanız evinizde tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Üretimle alakalı belirtmek isteyeceğim de şunlar ayrıyetten. Show jumbo muhabbet kuşlarının randımanlı bir şekilde üremesi için en az 13 aylık olması gerekiyor. Yani siz tutar ya bu kuş hazır ben bunu eşleyeyim derseniz 7. ayında 8. ayında o kuştan randıman alamazsınız ve az önceki bahsettiğimiz ortalama ömürlerini azaltabilirsiniz. Yani show jumbo muhabbet kuşlarından iyi bir verimli üretim yapmak istiyorsanız 13 aylık olması gerekiyor. 13 aylıktan sonra eşleyebilirsiniz. Bazı kuşlar 13 aylıktan önce yumurtlayabilir, kızgınlık yumurtası atabilir veya çiftleşmek isteyebilir. Ama doğru olan 13 aydan sonra üretmektir. Yok ben üreticim sadece altından yavru alayım, benim için hayvanın sağlığı çok da önemli değil diyorsanız 7. aylık, 8. aylık gibi durumlarda da eşleme yapabilirsiniz. Show jumbo muhabbet kuşlarının yavruları arkadaşlar, yani yumurtadan çıkımları yine ortama bağlı, ısı ve neme bağlı 17 ila 19 gün arasında çıkım olur. Çıktıktan sonra büyümeleri de gelişim süreci de 35 ila 40 günü bulabilir. Yani normal muhabbet kuşlarının yavruları 28 ila 30 gün arasında yem kırabiliyorken show jumbo muhabbet kuşlarının yavruları 35 ila 40 gün arasında yem kırabiliyor. Onu buradan belirtmek istiyorum. Şöyle şurada mesela ufak bebişlerimiz var. Onları size bir gösterelim. Bakıcıların altında. Merhabalar. Bunun mesela pamukçuk tüylerini yolmuşlardı. Biz de aldık hemen bakıcının altına koyduk. Şu bebeğimiz güzel olacak inşallah.
Yine şurada birkaç tane bebeğimiz var. Bakın mini mini girler maşallah. Bunların pamukçuk tüyleri gayet güzel. Şimdi şunu da bu videoda belirtmek istiyorum. Yerli bir ürünle arkadaşlar kuşlar üzerinde denemeler yapıyorum. Özellikle sularında. Çünkü mamayı her kuş yemeyebiliyor arkadaşlar. Suyla alakalı. Şimdi yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve gerçekten etkisini de görüyorum. Onu da belirteyim. Mesela şurada bebeklerimiz var. Yine şurada bebeklerimiz var bakın. Renkleri olsun. Pamukçuk tüyleri olsun. Gayet sağlıklılar. Yine burada gösterelim hemen. Bakın yine aynı şekilde pamukçuk tüyler falan. Hepsi gayet güzel. Bu yerli ürünle ilgili ayrıca bir video çekeceğim sizlere Allah nasip ederse. Memnunum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yine burada bebekler var. Gösterelim. Bakın. Yine aynı şekilde renkleri olsun, pamukçuk tüyleri olsun. Gayet güzeller. Yani bu ürün Allah nasip ederse sizlere de ulaşacak arkadaşlar. Show Jumbo muhabbet kuşlarıyla alakalı sizlere kendi nacizane bilgilerimi özellikle unutmamak için de not aldım arkadaşlar. Bu notu da size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.